Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. DW Haber'e hoş geldiniz. Türkiye'de Halkbank vasıtasıyla kredi alan esnaf ve sanatkarların taksitleri ertelendi. 6 ay ödeme yok. Peki bu adım esnafları kurtarmaya yetecek mi? Kadın cinayetlerinin artık cinskırım boyutuna ulaştığını söyleyen kadın hakları savunucuları meclisi göreve çağırıyor. Peki kadın cinayetlerinde resmi veriler gerçeği ne kadar yansıtıyor? İstanbul'da elektrik işçisi Gökhan Güneş'in ortadan kaybolmasının üzerinden 5 gün geçti. İnsan Hakları Derneği soruyor. Türkiye yeniden bir kayıplar ülkesi mi oluyor? Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan bu yasa ne bekliyor diyor. 5 siyasi parti de üzerinde uzlaştı. Ancak hayvan hakları yasası bir türlü çıkamıyor. Bu gecikmenin nedenlerine bakacağız. Türkiye'de pandemi nedeniyle darboğaza giren yüz binlerce esnaf ve sanatkar, esnaf destek paketi kapsamında Halkbank vasıtasıyla kredi kullanmıştı. Düşük faizli 25 bin liraya kadar limitli 6 aya kadar geri ödemesiz kredi paketi ile ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bir erteleme açıklaması geldi. Erdoğan, kredi taksitlerinin 30 Haziran'a kadar erteleneceğini duyurdu. Son dönemde pek çok işletmenin kapandığı Türkiye'de kredi ertelemesi hangi sorunlara çözüm olacak? DW Haber uzmanlara sordu.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, esnaf ve sanatkarların kredi borcu taksitlerinin 6 ay erteleneceğini duyurdu. Esnaf ve sanatkarlara Hazine ve Maliye Bakanlığı faiz desteğiyle Halkbank tarafından kredi kullandırılmıştı. Buna göre 1 Ocak 2021 ile 30 Haziran 2021 arası 6 aylık dönemde ödenmesi gereken taksitler ertelenecek. Peki bu erteleme kapanan dükkanlar etiketiyle sosyal medyada kampanya başlatan esnafa yeterince destek olacak mı? DW Haber'in sorularını yanıtlayan vergi uzmanı Nedim Türkmen, kredi ertelemesinin işe yaramayacağı görüşünde.
Bütün dünya esnafa, sanayicisine karşılıksız destekte bulunurken biz önce IBAN numarası gönderdik, vatandaştan para istedik. Sonra bu olmayınca kredi paketleri açıkladık. Bu kredi paketleri pandemi geçmediği için tabii ki ödenemedi. Şimdi 6 ay daha uzatıldığını görüyoruz. Bu uzatmaların sonucunda da bu paraların tahsil edilme şansı yok. Çünkü pandemiden sonra normale dönüp işletmelerin para kazanması, nakit akışı yaratması o kadar kolay bir şey değil.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin verilerine göre 2020'de ülke genelinde 24.136 gerçek kişi ticari işletme kapanmak zorunda kaldı. Bu bir önceki yıla oranla %26,74'lük bir artışa tekabül ediyor.
Yine Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin verilerine göre 2020'de kapanan şirket sayısı ise 15.366 olarak kayda geçti. İktisatçı Mustafa Sönmez, işletmelerin kapanmasını pandemide gereken desteklerin verilmemesine bağlıyor.
Bu borçlanmalardan dolayı küçük ve orta işletmelerin zor zamanlar geçirdikleri bir gerçektir. Bunların bir kısmının kapandığı gerçeği madalyonun öbür yüzüdür. Kapanmasa bile çok zor günler geçiren ve bir tür yaşama çadırında tutunmaya çalışan çok sayıda küçük ve orta işletmeden söz etmemiz mümkün. Bunlara pandeminin gereği olan sosyal yardımlar yapılmadığı için de oldukça zor şartlar içerisinde yaşam mücadelesi veriyorlar.
Pandemide işletmelerin nedenli zorlu bir süreç geçirdiğini ise bugün alınan bir karar gözler önüne seriyor. Gelir İdaresi Başkanlığı salgın nedeniyle faaliyetleri tamamen durdurulan iş yerlerinin bulunduğu sektörlerdeki mükellefler için mücbir sebep halinin kabul edildiğini açıkladı.
Türkiye'de her yıl erkek şiddeti sonucu yüzlerce kadın hayatını kaybediyor. Çoğu sosyal medyada etiket oluyor ve tek tek bu isimler artık upuzun listelere dönüşüyor. Kadın hakları savunucularına göre de hükümetin açıkladığı veriler gerçeği yansıtmaktan uzak. Kadın cinayetlerinin artık cins kırım boyutuna ulaştığını söyleyen kadınlar acil gündemle toplanmasını istedikleri meclisi göreve çağırıyor.
İçişleri Bakanı Soylu 2019'da 336, 2020'de ise 266 kadının hayatını kaybettiğini belirterek kadın cinayetlerinde %21 oranında düşüş olduğunu açıklamıştı. Ancak kadın cinayeti verilerini basına yansıdığı kadarıyla toplamaya çalışan kadın örgütlerine göre bu sayılar gerçeği yansıtmıyor. Kadın cinayetlerinin cins kırım boyutuna ulaştığını söyleyen Eşitlik İçin Kadın Platformu meclisi göreve çağırıyor.
Günde en az 3 kadının öldürüldüğü, bir o kadar şüpheli ölüm ve intiharla da kadınların yaşamdan koparıldığı bu şiddetin adı artık cins kırım. Kadınlar, kadın örgütleri, Eşitlik İçin Kadın Platformu, kadına karşı şiddetin, kadın cinayetleri ve bu cins kırımın son bulması için meclisi göreve davet ediyor ve meclisin bu konuda özel gündemle toplanmasını, İstanbul Sözleşmesi'nin ve 6284 sayılı yasanın etkin şekilde uygulanmasını talep ediyoruz.
Hukukçu Eylem Atılgan, cins kırımla ilgili yürütülen kampanyanın muhatabının yasa koyucular olduğunu söylüyor.
Kadın cinayeti şu an TCK'da bir suç türü olarak düzenlenmiyor. Cins kırım diye bir suç türü var. Kadın katliamı, cins kırımı anlamına gelen sistematik ve devletin dahli olan, devletin parçası olduğu bir suç türü. Ve biz bu veri toplanmadığı için bu devletin payını, devletin rolünü görünür halde ortaya koyamıyoruz.
Atılgan'a göre verilerin sağlıklı bir şekilde tutulması ve kamuoyu ile paylaşılması şiddetin önüne geçebilmek için hayati önem taşıyor.
Devletin bir yerde kadını korumayarak bu suçları azmettirdiği, cezasızlıkla bu suçların caydırıcılığı ortadan kaldırıp bu suçların işlenmesini kolaylaştırdığı ve zaten de başvuran kadını korumadığına dayanan bir suç türünden bahsediyoruz. Veri toplanmadığı zaman biz şunu diyemiyoruz mesela. Kaç kadın devlet koruması altındayken öldürüldü? Kaç kadın koruma talep edilmesine rağmen koruma verilmediği için öldürüldü? Bu veriler bizim çok önemli bir mücadele alanımızın zemini.
Kadın hakları savunucularına göre devletin görevlerini yerine getirmediği faaliyetlerden de belli oluyor.
Ne yazık ki Türkiye'de bugüne kadar devlet tarafından gerçekleştirilmiş sadece 2 tane kadına yönelik şiddet araştırması söz konusu.
Kadın örgütleri kadınları şiddete karşı korumakla yükümlü devletin sorunun çözümü için daha güçlü bir irade göstermesi gerektiğinde hemfikir.
Türkiye'de yeni bir kayıp vakası daha. İstanbul'da elektrik işçisi Gökhan Güneş'ten 5 gündür haber alınamıyor. Ailesinin ve İnsan Hakları Derneği'nin yaptığı başvurulara karşın Emniyetten de İçişleri Bakanlığı'ndan da bir haber yok. İnsan Hakları Derneği resmi kurumların sessizliğine Türkiye yeniden bir kayıplar ülkesi mi oluyor? Buna bir son verilmesi gerekiyor eleştirisi getiriyor.
İstanbul'da elektrik işçisi Gökhan Güneş ortadan kaybolduğu gün sabah saat 8'de bir iş alacaktı. Ancak doktora gideceği için işi saat 11'e kalmıştı. Fakat oraya varamadan ortadan kayboldu.
Biz güvenlik kameralarına ulaştık. Kardeşim otobüse biniyor. Otobüsten indiği anda sağlı sollu araçlar bekliyor zaten. Otobüse indiği anda bir tane araca bindiriyorlar onu. Sonrasında yani iki araba, birisi ters yöne gidiyor, birisi bu tarafa geliyor. Görüntüleri biz bulduk, polise verdik ama polis şey yapmadı.
Gökhan Güneş'in ortadan kaybolmasının hemen ardından polise başvuran aile polisten hiçbir bilgi alamamanın sıkıntısını yaşıyor.
Her aradığımızda ve görüntüleri izlediniz mi dediğimizde biz araştırıyoruz hanımefendi. Hiçbir bilgi yok deniliyor.
Yani çalışmıyorlar sanki. Daha önce kardeşimi zaten kendini Cem olarak tanıtan bir polis, yani polis olduğunu da belirten bir kişi takip ediyormuş. Daha önce de sohbet etmek adı altında kaçırmaya çalışmış kardeşimi. Ama Gökhan kendi mahallemizde olduğu için elinden kurtulmuş.
DW Haber'in ulaştığı emniyet yetkilileri Güneş'in kaybolmasıyla ilgili ayrıntılı bilginin yakında kamuoyuyla paylaşılacağını belirtti. Emniyet, Güneş'in polis tarafından kaçırıldığı iddialarını ise reddediyor. İnsan Hakları Derneği, Güneş'in kayboluşunun bir an önce aydınlatılması için İçişleri Bakanlığı'na başvurdu.
20 Ocak'ta İstanbul'da İkitelli'de kamera görüntülerinden de anlaşıldığı kadarıyla iki araçla kaçırılan bir kişi var. Gökhan Güneş. Gerçekten Türkiye yeniden kayıplar ülkesi mi oluyor? Buna artık bir son verilmesi gerekiyor. Bu vesileyle bir kez daha kamuoyunun ciddi anlamda duyarlı olmasını talep ediyoruz.
Güneş'in kaybıyla ilgilenen Emek Partisi Genel Başkanı Ercüment Akdeniz, İstanbul'da bir elektrik işçisinin sokak ortasında kaçırıldığını söylüyor.
Ailece işçi, emekçi olan insanlar aradan 5 gün geçmesine rağmen devletten henüz bir açıklama yapılmış değil. Herhangi bir kimse aileyi aramış değil. Gözaltında kayıplar ya da bir kayıplar Türkiye'sine bir ismin daha katılmasına tahammülümüz yok. Bir an önce İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, Türkiye Büyük Millet Meclisi açıklama yapmalı.
İHD raporlarına göre 15 Temmuz 2016 sonrasından itibaren 9 kişi ortadan kayboldu ya da kaçırıldı. Ailelerinin polis tarafından kaçırıldığını düşündüğü bu kişilerden 6'sı terörle mücadele şubelerinde bulundu. Gökhan Güneş dahil 3 kişiden henüz haber yok.
Gökhan Güneş'in kaybolması meclis gündemine de taşındı. HDP İstanbul Milletvekili Ali Kenanoğlu konuyla ilgili İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya soru önergesi verdi. Soru önergesinde kameralara yansıyan kaçırılma anındaki kişiler neden tespit edilememektedir? Araçların plakasının tespiti için neden çalışma yapılmamaktadır dendi. Bir gecede yasaların çıkabildiği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir konu bir türlü yasalaşamıyor. Hayvan Hakları Yasası'ndan bahsediyoruz. Üstelik Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın birkaç kez bu yasa ne bekliyor dediği, 5 siyasi partinin de üzerinde uzlaştığı bir yasa bu. DW Haber, çıkarılması istenen Hayvan Hakları Yasası'nın neden bekletildiğini araştırdı.
Hayvan hakları ile ilgili ilk yasa 2004'te çıkarıldı. Ancak bu kanun günümüz şartlarını karşılamıyor. Bu nedenle yeni bir kanun çıkarılması talep ediliyor. Hayvan hakkı savunucularının yıllardır belirttiği bu talebe ilk cevap 2011'de geldi. Yeni yasa için ilk taslak hazırlandı. Ancak bu taslağa itirazlar vardı ve uzlaşma sağlanamadı. 2012'de dönemin Başbakanı Erdoğan, hayvan hakları ile ilgili sivil toplum örgütlerini Dolmabahçe'de kabul etti. Bu tarihten sonra da yasa konusunda çalışmalar hız kazandı. Ancak aradan 9 yıl geçmesine rağmen yasa halen ortada yok.
Şimdi ortada büyük bir rant kapısı var ve bu çıkar sahipleri de bu ranttan nemalanmaya devam etmek istiyorlar ve lobi yapıyorlar. Yani bugün Türkiye'de horoz dövüşçüleri bile meclise gidip lobi yapıp kitapçık verebiliyorlar milletvekillerine.
Geçen yıl meclisteki 5 siyasi partinin ortak önergeleriyle hayvan hakları konusunda bir araştırma komisyonu kuruldu, bir rapor hazırlandı. Rapor siyasi partiler ve sivil toplum örgütleri tarafından büyük oranda kabul edildi. Hayvan Hakları İzleme Komitesi'ne göre komisyonun raporunun en önemli özelliklerinden biri hayvanların artık mal olarak değil duygulu varlıklar olarak görülmesiydi.
Bir kere biliyorsunuz şu anda hayvanlar mal statüsünde ve atıyorum baktığınız bir hayvan varsa o hayvana bir tecavüz ettiğinde ya da şiddet uyguladığında mala zarardan ya da malın değerini düşürmekten dava açabiliyorsunuz. Bir kere öncelikle bunun değiştirilmesi gerekiyor. Hayvanların duygulu varlıklar olarak tanımlanması gerekiyor. Araştırma Komisyonu'nun en önemli çıktılarından bir tanesi buydu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 19 Ekim 2018'de bu yasa ne bekliyor? 11 Nisan 2019'da da yasayı bir an önce çıkarın şeklinde açıklamalarda bulunmuştu. Araştırma Komisyonu ise raporunu 2020'de tamamladı. Tarafların uzlaştığı maddeler belli olmasına rağmen halen yasa tasarısı ortalıkta yok. Hayvan Hakları Araştırma Komisyonu'nun üyesi İyi Partili Zeki Hakan Sıdalı tepkili. Sıdalı'ya göre yapılması gereken en önemli şey tartışıldıktan sonra yasalaşması.
Biz İYİ Parti olarak bu durumun hassasiyetinin farkındayız. Ve bu hassasiyeti gidermek için kalıcı bir kanun yapmamız gerektiğini de biliyoruz. Biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasama süreciyle ilgili en büyük şikayetimiz kanunlar süratle meclise geliyor, üzerinde tartışılmadan da kanunlaşıyor. Dolayısıyla aslında bizim birinci önceliğimiz kanunlaştıktan sonra tartışılan değil, tartışıldıktan sonra kanunlaşan bir yasama sürecini başlatmak.
Partilerin ve sivil toplum örgütlerinin uzlaşmaya vardığı rapordan yola çıkılabilir ve bir yasa hazırlanırsa bundan sonra hayvan hakları ihlali konusunda Kabahatler Kanunu'na göre değil, Türk Ceza Kanunu'na göre işlem yapılacak. Hayvanlara karşı işlenen suçlara artık para değil hapis cezası verilebilecek.
Bültenimizin sonuna geldik. Güncel gelişmeleri DW Türkçe'nin internet sitesi ve sosyal medya hesaplarından da takip edebilirsiniz. DW Haber yarın yine 18.25'te karşınızda olacak. Hoşçakalın.